Ve akallul haydi yevmun ve leyletun. Hayzın en azı bir gün bir gecedir. Ve akallul haydi yevmun ve leyletun. Bir gün bir gecedir. Ve galibuhu sittun ev seb'un. Genelde kadınlar ya 6 gün ya da 7 gün adet olurlar. Ve ekseruhu 15 yevmen. En fazla ise 15 gün kanama görürler. Diyelim hani bu bir gün bir gece meselesini izah edersek, kadın diyelim kanaması oldu. Bu kanama 23 saat boyunca sürdü. 23 saatten sonra bu kanama kesildi ve bir daha gelmedi. Dolayısıyla bir gün bir gece tamamlanmadığından dolayı burada kadının aslında görmüş olduğu bu kanın hayız kanı değil, adet kanı değil, istihaze kanı olduğuna hükmediyoruz. Dolayısıyla kadın bu sırada eğer namazı bırakmışsa, orucunu bozmuşsa, zaten orucu her halükarda kaza ediyor. Namazını bırakmışsa bu aradaki namazlarını da kaza etmesi lazım.